Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşmak istediğim tarifimin adı şekerpare tarifi. Öncesinde şerbetini hazırlamak istiyorum. 3 su bardağı suyumu tencereme ilave ediyorum. Ve 1 çay bardağı taze sıkılmış portakal suyumu ilave ediyorum. Ve 3 su bardağı toz şekerimi ve bir dilim de limonumu ilave ediyorum. Şerbetimi ocağa kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şekerparemin şerbetini kaynattıktan sonra soğuması için bir kenara bıraktım. Şimdi hamur malzememi hazırlayacağım. 2 adet yumurtam var. 1 adet sarısını sonra üzerine sürmek için ayırdım. 125 gram kadar margarinim var. Ve yarım çay bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı irmiğimi ve yarım çay bardağı sıvı yağımı, 1 adet portakal rendesini ilave ediyorum. İsterseniz limon da ilave edebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmıştır. 1 paket vanilya ve 1 tatlı kaşığı kadar şu şekilde göstereyim, kabartma tozu ilave ediyorum. Bir paket kullanmayın, yoksa sonra iyice kabarır ve istediğimiz şekli almaz. Şu şekilde malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Ve azar azar unumu ilave etmeye geçiyorum. Şu şekilde. Hamur yoğurma işlemimi tamamladım. Toplamda 3 su bardağı un yeterli oldu. Unumuzu ilave ederken dikkatli olmanızda fayda var. Ben size şu şekilde nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum. Ceviz tanesi büyüklüğünde hamurumuzdan parça koparıyoruz. Önce hafif bir yuvarlıyoruz. Sonra şu şekilde yaptıktan sonra hamurumuzu şekil veriyoruz. Avucumuzun içerisinde şu şekilde biraz eziyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tepsimin içerisine bırakıyorum. Tepsimi yağlamadım. İçerisinde margarin olduğu için tepsinizi yağlamanıza gerek yok. Şu şekilde Şu şekilde tepsime diziyorum ve hamurum bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam edeceğim. Hamurumu yoğurma işlemimi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi bir adet yumurta sarım vardı ayırmış olduğum. Yarım tatlı kaşığı kakao içerisine ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kakao taneleri iyice ezilsin ki hamurumuzun üzerinde kötü bir görünüm olmasın. Ve şu şekilde hamurumuzun üzerine güzelce sürüyorum. Yumurta sarımızı sürdükten sonra şu şekilde bir çatal yardımıyla tatlılarımızın üzerine çizik atıyorum. Ve benim şu şekilde bademlerim var. İsterseniz üzerine badem ilave edebilirsiniz. İsterseniz fındık da ilave edebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmıştır. İsterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Antep fıstığı, Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şekerparelerim hazır. Şimdi 180 derecelik ısıtılmış fırında 20-25 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şekerparemi fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi ilk sıcağı çıktı ve tersi düzü gayet güzel pişmiş. Şimdi soğumuş olan şerbetimi şekerparemin üzerine yavaşça döküyorum. Şimdi şerbetini çekmesi için en az 2 saat kadar şekerparelerimi dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şekerparelerim şerbetini çok güzel çekti. Daha ufak bir borcamımın içerisine şekerparelerimi ilave ettim. Ve şu şekilde bir tanesini pasta tabağıma almak istiyorum. Ve size de şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini de çok güzel çekti. Umarım sizlerle bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.